Didim'den herkese merhabalar. Elit İnşaat Emlak'tan Gülser Ercengiz ben. Bugün sizler için yine bir villanın çekimindeyim. 300 metrekare arsa içerisindeki tam bağımsız villamı tanıtıyor olacağım. Spontan bir video zaten. Bekletmek istemiyorum. Direkt çekimle başlayalım. Şu anda da zaten salondayız. Salon metrekaremizi olabildiğince gösterelim. Eminim ledler patlıyor değil mi Fatih'ciğim? Neyse artık olduğu kadar. Şartlarımız el verdiği kadar. <laughs> Ayrı mutfaklı bir villa. 4 yatak odalı, alt katta yatak odası olan özelliklerinden bahsediyorum gezerken. Mutfağımız bu şekilde. Villamızın konumundan da biraz bahsettiğim ekleyeyim size. Özellikle şehir merkezine yakın olalım, merkezi olsun, sosyal olmayı seviyorum, çevresi dolu olsun diyorsanız burada biraz daha şehir havası var. Bu bakımdan tercih edebilirsiniz. Bir diğer tercih edebileceğiniz seçenekse alt katta yatak odasının olması. Onu da gösterelim. Yani burada günlük ihtiyaçlarınızı çok rahat karşılarsınız konum olarak. Ortak alandaki banyosunu gösterelim. Yani buraya geldiğinizde sanırım hiç araç kullanmadan tatilinizi sonlandırırsınız diye düşünüyorum. Gereksinim duymazsınız. Her yere çok yakın. Onun dışında kendine ait havuzu var demiştim. Bahçe alanı gayet geniş. Şu an Didim'de yağış var. Hava şartlarımız ne yazık ki sizlere çok iyi aktaramıyorum. Havuzu ve bahçe alanını gösteremedim ama üst kattaki ilk yatak odamız. Sanırım en küçük odamız bu metrekare olarak. Burada bir ebeveyn yatak odamız var. Banyosuyla birlikte gösterelim. Metrekareyi de tam oradan gösterirsek hemen hemen fikir verir. Evet. Son yatak odamız ve banyomuzu da gösterelim ortak alandaki. Özetle toparlayalım. Ne oldu Fatih? Garip bir ses geldi. <laughs> İç sesimizden garip bir ses. Evet. Özetleyelim. Villamız Efeler bölgesinde, çevresi komple yeni villalarla çevrili. Komple gelişen bir bölge ve lüks villalarla gelişen bir bölge. Merkezi noktada arsa içerisinde tek bağımsız 4 yatak odalı, alt katta yatak odası banyosu var. Başka belirtmem gereken Fatih, unuttuğum bir yer var mı?
Havuzu var dedik. Bahçe alanı var dedik. Tam müstakil dedik. 4 odalı dedik. Dedik de dedik. Diyemediysek <laughs> evet, bunu soruyorsunuz. Anladım Fatih'cim. Güncel ve sağlık fiyat bilgisi için lütfen beni arayınız. Ve hızlı geçtiğimiz tüm noktalar için de görüntülü görüşme talep edebilirsiniz. İstediğiniz zaman beni arayabilirsiniz. Ama bu ve diğer videolarda görüşmek üzere, mutlaka videomu beğenip kanalıma abone olmalısınız. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.